Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere iftar davet menümde neler yaptım tariflerini paylaşacağım. Öncelikle şerbetimizle başlıyoruz. Süzgecimizin içerisine 4 tepeleme yemek kaşığı nar çiçeği kurusu ekliyoruz. Bir diğer adı hibisküs. 4 yemek kaşığı kuru reyhan ekliyoruz. Kuru reyhan ile yapılan şerbeti mutlaka deneyin, nar çiçeğiyle olan. Bunu süzgecin içine alıyorum ki şöyle bir çeşmenin altında su geçireceğim, tozunu akıtacağım. Yıkamış olduğum kuru reyhan ve hibisküsü tencereme aldım. Çok fazla böyle suda geçirmeyin. Hani şöyle biraz tozunun akması yeterli. Üzerine 4 litre su ilave ediyorum. Kaynar su ilave ettim ben daha hızlı bir şekilde olması için. Çok bereketli ve lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. Bu tarifimi deneyen her zaman deniyor. Çok seviliyor. 2 su bardağı şeker ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı limon tuzu ekledim. Bunun yerine 1 adet limon sıkabilirsiniz. Taze limon. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra 4 dakika boyunca kaynatacağız ve hemen süzeceğiz. 4 dakikadan fazla kaynatmayın. Altını kapattıktan sonra da tencerede bu şekilde bekletmiyoruz. Hemen süzüyoruz. Yoksa tadı acılaşabilir. Bir yandan ana yemeğime başlıyorum. Tencereme yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağını ilave ediyorum. Bu yemek çok lezzetli oluyor. Adını tam hatırlayamadım. Değişik bir adı var. Bilenler lütfen yoruma yazsın. Böyle patatesli, nohutlu, etli, bol soğan ve sarımsaklı bir yemek. 2 adet orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım ve tencereme ekliyorum. Soğanlar yumuşayana kadar kavuracağım. Soğanlarım kavrulurken şerbetim de artık hazır. 4 dakika boyunca kaynadı. Onu bir süzgeç yardımıyla süzeceğim. Ilıyana kadar bu şekilde bekleteceğim. Ardından buzdolabına koyacağım. İftar saatine kadar buz gibi soğusun. Böyle buzla vesaire böyle servis edin. Soğuk servis edin. Gerçekten lezzeti çok güzel. Emziren anneler kullanmasın. Çok gaz yapabiliyor bebeklerde. Bu şekilde şerbetimi süzdüm. Rengi şahane oldu. Yani bakar mısınız? Yani çok bereketli, ekonomik ama çok da lezzetli, fresh bir lezzet. Mutlaka deneyin diyorum. Ben bir tatlı kaşığı limon tuzu kullandım ama buradaki limon tuzu, yani Kazakistan'daki limon tuzları böyle toz halinde. Çok fazla etkili değil. O Türkiye'de böyle topak topak taş gibi oluyor. Onların etkisi nasıl bilemiyorum. Lütfen kendinize göre o limon tuzu ayarını yapınız.
Şimdi yemeğime devam ediyorum. Bakın çok güzel soğanlarım pembeleşti. İçerisine 1 kilo dana kuşbaşı etini ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Bu kuşbaşı et suyunu salacak ve çekecek. O zamana kadar güzelce kavuralım. 10 adet sarımsak var burada. Güzelce sarımsakları da irice doğruyorum. İçerisine nohut da katacağız. Bu sarımsak sayesinde böyle o nohutun vesaire hiç kokusu vesaire olmayacak. Çok güzel tadı, lezzeti yerinde bir yemek olacak. Şöyle bir karıştırıyorum sarımsak ile de. Etlerim kavrulmaya devam ediyor. İçerisine 2 su bardağı nohut ilave ediyorum. Etler suyunu saldı ve çekmek üzere. O esnada 2 su bardağı nohut. Nohutu bir gün önceden ıslamaya bıraktım. En az 12 saat suda beklemesi gerekiyor. Ardından buzluğa atmıştım. Yani pişirmeden buzluğa atmıştım. Yani pişmemiş olan nohutu, sadece ıslanmış olan nohutu etlerin üzerine ilave ettim ve karıştırdım. Üzerine etlerin böyle bastıracak kadar su ilave ediyorum. Sıcak su ilave ettim. Bakın bu şekilde etlerin üzerini bastırması yeterli. Bu kadar su ekleyin. Bir tatlı kaşığı tepelede tuz ilave edip düdüklünün kapağını kapatacağım. Benim düdüklüm 45 dakikada nohut ve eti pişiriyor. Ama bazı düdüklüler var 15 dakikada lokum gibi pişiriyor bazı firmaların. Yani öyle bir düdüklünüz varsa 15 dakika pişirin. Yani burada önemli olan etin ve nohutun pişmiş olması gerekiyor. Düdüğünü kaldırdım. Havasını verince düdüğünü indireceğim ve düdüğünü indirdikten sonra 45 dakika kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Burada 500 gram orta yağlı kıymam var. İçerisine bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz ilave edeceğim. Kimyon yerine karabiber de kullanabilirsiniz. Tamamen arzuya kalmış. Ve güzelce yoğuracağım. Burada ne yapıyoruz? Köfteli yayla çorbası yapacağım. Çok lezzetli oluyor. Kim içerse içsin çok beğenir bu çorbayı. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Köftesini önden hazırlayıp dolaba atacağım. Çorbayı yaparken büyük bir kolaylık olacak. Bu köfteli yayla çorbasının içerisine köftelerle beraber haşlanmış nohut eklerseniz de böyle tam bir yemek edasında oluyor. Yani sadece başlı başına bir yemek olarak da tüketebilirsiniz o zaman. Fikir olsun diye söylüyorum. Evet, güzelce yoğurdum kıymamı. Şimdi servis tabağına alacağım. Almadan önce servis tabağının tabanını bolca unluyorum.
Bir parça kıymalı kıymamdan aldım ve misket büyüklüğünde yuvarlayarak servis tabağıma alıyorum. Şöyle bir sallayıp buzdolabına kaldıracağım. Çorba yapana kadar buzdolabında dinlensinler. Dinlenmek zorunda değiller. Sadece önden hazırlamak istedim. Yoksa direkt yapıp çorbaya devam edebilirsiniz. Salata hazırladım bu şekilde. Bol yeşillikli, havuçlu, domatesli mevsim salatası hazırladım. Nane, kuru nane, yağ, limon, nar ekşisi sos yapıp karıştıracağım iftar vaktinde. Ama iftardan önce tuzunu vesaire asla atmıyorum, yoksa suya keser. Şimdi tatlımın çikolata sosunu hazırlayacağım. Bir paket beyaz çikolata sosunu tencereme ekledim. 2,5 su bardağı da su ilave ediyorum. Pardon, 2,5 su bardağı da süt ilave ediyorum. Ve karıştırarak, kaynayana kadar karıştırarak pişireceğim. Arkasındaki tarife göre yapıyorum. Bu çikolata sosu ile ne yapacağım? Waffle hazırlayacağım. 2 katlı. Bana gelen misafirler, bugünkü gelecek olanlar genç nesil. Onların sevebileceği bir tatlı olsun istedim. Bu beyaz çikolatalı çikolata sosunu da ilk defa deniyorum. Kokusunu, ondan sonra lezzetini ve kıvamını çok beğendim. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırdım. Kaynadıktan sonra da bir kavanozun içerisine aldım. Gelip gidip karıştırdım soğuyana kadar ki üzeri kabuk bağlamasın. Sizler de hızlıca soğuması için bu tarz bir kavanozun içerisine alabilirsiniz. Daha sonra mutlaka arada bir gelip gidip karıştırmayı unutmayın, kabuk bağlamasın. Bu sosu waffle'ın içinde ve dışında kullanacağım. Tabii ki Nutellalı veya çikolata soslu kullanabilirsiniz ama bu tamamen servis önerisi. Şimdi waffle'ımızı yapacağız. 6 adet yumurta kırıyorum. 2 ölçü yapacağım. 2 katlı yapacağım için bol bol olsun istedim. O yüzden waffle'ı 2 ölçü yapıyorum. Bunun için 6 adet yumurtayı çırpma kabımın içerisine ekledim. 10 yemek kaşığı şeker ile şeker tamamen eriyene kadar çırpacağım. Yumuşacık harika bir waffle oluyor. Bu tarifi deneyebilirsiniz.
Evet, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağını ekliyorum. Yumurta ve şekeri güzelce çırptıktan sonra 3 su bardağı süt ilave ediyorum. Ve çırpıyorum. Ardından yavaş yavaş un ekleyeceğim. Kabartma tozunu ekleyeceğim. 2 ölçü yaptığım için 2 paket kabartma tozu kullandım. Artı böyle tepeli tepeli 25 yemek kaşığı kadar un ilave ettim. Ama görmüş olduğunuz gibi ben yumurta ve şekeri çok köpürttüm. Yani bu şekilde kabartmazsanız daha az un gidecektir. Size kıvamından bahsedeyim. Daha önce yani kek yapmışsınızdır mutlaka. Kek kıvamında olmalı arkadaşlar. Çok fazla cıvık da değil, çok fazla yoğun kıvamlı da değil. Orta kıvamlı, böyle kek kıvamında bir harç olsun istiyoruz. O yüzden kontrollü bir şekilde un ekleyerek kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ayrıca bu waffle'da yani olmama gibi bir ihtimal de yok. Böyle çok sıvı yaptığımızda böyle daha yumuşak oluyor ama böyle dağılma ihtimali çok oluyor o pişme esnasında. Yoğun kıvamlı yaptığım zaman böyle waffle'ın makinesini tamamen full doldurayım istersem böyle yayılma falan olmuyor. Daha böyle tok bir görüntüsü oluyor. Yani ikisi de olur arkadaşlar. Nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu mesela bayağı bir akışkan aslında. Böyle pişme esnasında böyle kenarlara taşma olayları vesaire sık yaşadım yapımında. Ama güzel oldu, yumuşacık. Daha koyu da yapabilirsiniz. 45 dakikanın ardından etler ve nohut lokum gibi pişmişti. Göründüğü gibi zaten arkadaşlar muhteşem. Şimdi yemeğimiz hala hazır değil. Birkaç aşaması daha var. Yemeğin suyundan bir bardak ayırdım. Çünkü lezzetli bir salçalı sos hazırlayacağız. Daha sonra bu şekilde bir borcamın içerisine pişen yemeğimi aktarıyorum. Borcamda pişirebilirsiniz, herhangi bir fırın tepsisinde pişirebilirsiniz veya böyle fırına dayanıklı döküm tencereler oluyor. Döküm tencerede yapmak isterseniz tencerenin içine de aktarabilirsiniz. Güzelce yayıyorum. Bu arada waffle'larımı da pişirmeye başladım. Çok güzel, yumuşacık olmuşlar.
Hazırlamış olduğunuz waffle'ları bir peçete, bir kağıt havlunun üzerine veya bir sofra bezinin arasında bekleterek muhafaza edin ki, çünkü terleme yapıyorlar sıcak olduğu için. Terleme yaparsa da güzel olmuyor. Bunu dikkat edin. Ben de bu yüzden bir sofra bezinin arasına koyarak akşama kadar beklettim. Üzeri açık kalmasın, kuruma vesaire de yapabilir. O yüzden böyle altını üstünü kapatın arkadaşlar. Burada 5-6 adet patates var. Daha ilave yapacağım. Çünkü borcamın tamamını böyle kapatmak istiyorum. Bu şekilde yuvarlak, ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde doğruyorum patatesleri. Ve sıra sıra yemeğimin üzerine dizeceğim. Yani çok harika bir yemek oluyor arkadaşlar. Normalde bu yemeği bu patatesleri dizdikten sonra üzerine hiçbir şey, sos vesaire hazırlamadan direkt fırınlayabilirsiniz. Üzeri böyle patateslerin üzeri tamamen kızarana kadar fırında pişirip çıkarabilirsiniz. 200 derecede alt üst ayarda pişireceksiniz. Ortalama 30 dakikada pişecektir, kızaracaktır. Ama ben şimdi daha lezzetli olması için güzel salçalı bir sos hazırlayıp üzerine döküp öyle fırınlayacağım. Bence benim yapmış olduğum gibi deneyin. Özellikle de böyle ev yapımı bir salçanız varsa gerçekten çok lezzetli yapıyor. Tavama birazcık sıvı yağ ekliyorum. Çünkü zaten yemeğin o suyundan ayırmıştık. Gayet yağlı bir suyu var zaten. Sadece salçayı kavurabilmem için rahat biraz sıvı yağ ekledim tavama. Bir yemek kaşığı dolusu domates ve biber salçası karışımını ekliyorum. Bunu da annem Türkiye'den getirmişti. Gerçekten çok güzel. İçerisine şimdi yağ biraz az geldiği için salçayı rahat kavuramadım. O yemeğin suyundan ayırmıştım ya bir bardak. Onun böyle bardağın yüzeyinde yağı birikmişti. O yağdan da böyle koyarak salçayı kavurmaya devam edeceğim. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. Bir taşım kaynattıktan sonra altını kapatabilirsiniz. Evet, bir taşım bu şekilde kaynadıktan sonra altını kapatıyorum. Hazırlamış olduğum sosu kaşık kaşık yemeğin yüzeyine döküyorum.
Önceden alt üst ayarda 200 derecede ısınmış olan fırına gönderiyorum. 30 dakikada bu şekilde pişireceğim. Patatesler tamamen yumuşayacak. Waffle'larım da hazır. Bu şekilde hazırladım. Bir sofra bezinin arasına koydum. Yumuşacık, çok güzel bir şekilde piştiler. Bakın. Akşam çay saatine bu şekilde iki katlı waffle'lar hazırlayacağım. Burada 1 litreye yakın yoğurdum var. İçerisine 1 adet yumurta kırıyorum. 2 tepeleme yemek kaşığı un ilave ediyorum. 2 ölçü yapıyorum yine bu çorbayı da. Normalde 2 bardak yoğurt yeterli gelir arkadaşlar. Bir çırpma teli ile güzelce çırpıyorum. 1 çay bardağı pirinci güzelce yıkayacağım. Yıkamış olduğum pirinci de karışımın içerine ekliyorum. Ve üzerine 2 litre kadar su çekip ocağa alacağım ve kaynayana kadar pişireceğim. 2-2,5 litre kadar su ilave edin. Patatesler de pişti arkadaşlar. Bu üzerindeki salça görünümünü çok beğenmediğim için patatesleri tek tek çeviriyorum. Daha güzel ve iştah açıcı bir görünümde duruyor. Hem de böyle yüzeyi böyle biraz daha böyle kurumuş gibi durduğu için böyle iftar saatine kadar zaten bir yarım saat vesaire kalmıştı. Bu sulu kısmıyla özdeşleşsin, yumuşasın diye ters çevirdim. Patatesler tamamen yumuşayana kadar pişmişlerdi. Tek tek bu şekilde çevirdim ve fırının içerisinde dinlenmeye bıraktım. 30 dakika içerisinde zaten pişeceklerdir. Hem patatesleri pişirdik hem de pişen o et ve nohut tekrar pişti. Lokum gibi bir yemek oldu arkadaşlar. Evet, yayla çorbamız kaynamaya başladı. Ne zamana kadar kaynatacağız bu şekilde? Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra karıştırmayı bırakabilirsiniz. Pirinçler yumuşayana kadar bu şekilde pişecek. Pirinçler yumuşadıktan sonra hazırlamış olduğumuz köfteleri içerisine atacağız. Köfteleri atmadan önce yağda güzelce bir kavuruyoruz. Sonra kuru reyhan ile buluşturup çorbamızla birleştireceğiz. Gerçekten mükemmel bir çorba oluyor. Yağını bolca ekleyebilirsiniz. Çünkü soslu bir çorba olacağı için hem sıvı yağ hem zeytinyağı beraber ekleyebilirsiniz. Hatta ekstradan tereyağı eklemek istiyorsanız tereyağı da ekleyebilirsiniz.
Ara ara bu şekilde karıştırıyoruz. Köfteleri güzelce kızartıyoruz. Çorba kaynadıktan sonra tuzunu ilave ediyoruz ki kesilme olmasın. 1 yemek kaşığı tepeli tuz ilave ettim. Tencerem görmüş olduğunuz gibi gayet büyük. Kendi tuzunuzun acılık oranına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz tuz miktarını. Köfteler de bir yandan kavrulmaya devam ediyor. Güzelce kızardıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı dolusu kuru nane ekledim. O kısmı videom çekmemiş ama kızardıktan sonra kuru naneyi ekledim. Ardından direkt çorbaya döküyorum. Kuru nane ekledikten sonra çok fazla bekletmeyin, yanar. Ve köfteleri de ekledikten sonra şöyle 1-2 taşım kaynatıp çorbanın altını kapatabilirsiniz. Köfteleri de arkadaşlar unutmayın. Pirinçler tamamen yumuşadıktan sonra ekleyeceğiz. Onun yumuşayıp yumuşamadığını nasıl anlarız? Böyle kaşıkla alıp bakın arkadaşlar. Belli oluyor zaten, böyle şişmiş oluyorlar pirinçler. Nefis çorbamız da hazır. Burada tavama bir miktar sıvı yağ aldım ve 1 yemek kaşığı dolusu salçayı kavuruyorum. Ben geçen gün misafirlere lahana sarması yaparken çok fazla çıkmıştı. Birazını dolaba kaldırmıştım. Onu da güzelce soslayıp fırınlayacağım. Pişmiş olan lahana sarmasının bu sos ile birleştirip 200 derecede alt üst ayarda ısınmış fırına göndereceğim. 20 dakika böyle fokur fokur pişmesini, ısınmasını sağlayacağım. Sosla beraber güzelce lezzetli bir şekilde tekrardan bir ısıtmış olacağım.
Sıcak su ilave ettim. Hazır yufkadan yapılmış peynirli böreklerim vardı. Onu da buzluktan çıkardım ve ısıttım. Böreklerim de bu şekilde hazır. Lahana sarmasının üzerine bu sosu döküyorum. Önceden ısıtmış olduğum 200 derecedeki fırına gönderip 20 dakika pişireceğim. Waffle'ın ara kısmı için bir paket pastacı kreması çırpıyorum. Bu pastacı kremasını çok beğeniyorum. Kakaolu. 1,5 su bardağı süt ile çırpılıyor. Nutella yerine bunu süreceğim. Yani tam bir pasta edasıyla yapacağım waffle'ı. Çok yakıştı. Çok güzel oldu. Yemeklerim hazır. Artık masaya götüreceğim. Salatam, ondan sonra nohutlu patates yemeğim, böreklerim, çorbam, pilav, lahana sarmam derken bu şekilde güzel bir menü çıkardım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğene basmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Waffle'ı da nasıl hazırladım göstereceğim. Çorbamı da artık servis ediyordum. Bir dakika kalmıştı. Bekleyince kıvamı o şekildeydi. Yemeğim de bu şekilde arkadaşlar. Böyle çok leziz, lokum gibi harika bir yemek oldu. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Waffle'ları da hemen böyle hızlıca nasıl hazırladığımı göstereyim. Bu pastacı kremasını bir kahvaltı bıçağı yardımı ile sürüyorum. Meyve olarak kivi, portakal, elma, muz kullandım. Tabii ki çilek vesaire çok çok daha yakışıyor. Ekstradan varsa kullanabilirsiniz. İnce ince elma da dilimledim. Elmanın kabuklarını soydum. Üçgen şekilde ince ince dilimledim. Elma bile güzel oluyor. Yani bol bir şekilde ara katını meyveyle doldurdum. Ardından hazırlamış olduğum beyaz çikolata sosunu bir yemek kaşığı meyvelerin üzerine döktüm. Bunun da üzerine bir yemek kaşığı hazırlamış olduğum sosu döküyorum. Ardından buzdolabında benim ahududularım vardı. Son kalanlar artık. Renk vermesi için üzerine de ahududu ile servis yapacağım.
Ve waffle'larım hazır. Gerçekten muhteşem olmuştu. Bu şekilde de denemenizi istiyorum. Böyle çikolata soslu, pastacı kremalı böyle bir pasta edasıyla da denemenizi tavsiye ediyorum. Meyveli pasta tadında gerçekten güzel olmuştu. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.